Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin haklarında dava açılan altısı tutuklu on iki sanık ile suça sürüklenen üç çocuğun yargılanmasına devam edildi. Tutuklu sanıklar Birsen Güran, Fuat Güran ve Maşallah Güran, Salim Güran'ın işçisi Mehmet Selim Atasoy, Mehmet Şevket Kaya ve Muhammed Kaya ile tutuksuz sanıklar Şeyma Kaya, Hediye Güran, İbrahim Halil Güran, Barış Güran, Kurtuluş Güran ve Ömer Faruk Güran ile suça sürüklenen çocuklar Rama on altı, M G on altı ve İ A K A on yedi hakkında suçluyu kayırma suçundan altı aydan beş er yıla kadar hapis cezası istemiyle açılan dava, Diyarbakır on yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. on beş sanık, yaptıkları asılsız ihbarlarla güvenlik güçlerini yanıltmak, dikkatleri başka yöne çekmek ve delilleri yok etmekle suçlandı. Sanıkların, Narin aranırken gerçek dışı beyanlarda bulunduğu, çalışmaları etkilemek için köyde yangın çıkardığı belirtiliyordu. Davanın dördüncü duruşmasında karar açıklandı. Tutuklu sanıklardan Birsen Güran, Fuat Güran ve Maşallah Güran hakkında üç yıl altı ay hapis cezası ile tutukluluk hallerinin devamı yönünde karar çıktı. Tutuklu sanıklar Salim Güran'ın işçisi Mehmet Selim Atasoy, Mehmet Şevket Kaya ve Muhammed Kaya hakkında üç yıl hapis cezası veren mahkeme, sanıkların üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti, mevcut delil durumu, hükmedilen ceza miktarı ve sanıkların tutuklulukta geçirdikleri süre göz önüne alınarak ayrı ayrı tahliyeleri yönünde karar verdi. Mahkeme, tutuksuz sanıklardan Hediye Güran'ı üç yıl altı ay, Şeyma Kaya, İbrahim Halil Güran, Barış Güran, Kurtuluş Güran ve Ömer Faruk Güran'ı üç yıl hapis ile cezalandırdı. Mahkeme, suça sürüklenen çocuklar R, A'ya on altı, bir yıl üç ay, M, G, on altı ve İ, K'ye on yedi ise bir yıl sekiz ay hapis cezası vererek, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasını kararlaştırdı.